Kainatın nabzının attığı, zamanın dokusunun hassas ipliklerle örüldüğü bir dünyada her şey denge üzerine kuruluydu. Bu dengeyi sağlayan dört kutsal bahar, dünyanın dört bir yanına hayat ve enerji saçan kadim pınarlardı. Kuzeyde, kışın saf ve acımasız ruhunu taşıyan Fuyu no Izumi, kış baharı, batıda, sonbaharın melankolik bilgeliğiyle fısıldayan Aki no Izumi, sonbahar baharı, güneyde, yazın dizginlenemez tutkusunu barındıran Natsu no Izumi, yaz baharı ve doğuda, yaşamın yeniden doğuşunu müjdeleyen Haru no Izumi, ilkbahar baharı. Her baharın, suyundan içen ve onun özünü kendi ruhunda taşıyan bir muhafızı vardı. Bu muhafızlar, pınarların koruyucuları ve doğanın o mevsimdeki tezahürleriydi. Yüzyıllardır bu döngü hiç bozulmadan devam etmişti. Ancak kadim metinlerde, masallarda ve unutulmuş ninnilerde bahsedilen, varlığı bile bir sır olan beşinci bir bahar vardı. Kokoro no Izumi, yani kalp baharı. Tüm duyguların, anıların ve hayallerin kaynağı olan bu gizli pınar, diğer dördünün ahengini yöneten orkestra şefiydi. Fakat çağlar önce, büyük bir felaketin ardından Kokoro no Izumi kaybolmuştu. Onunla birlikte dünyadan bir şeyler de eksilmişti. İnsanların kahkahaları bir nebze sahteleşmiş, renkler bir ton soluklaşmış ve umut yerini sessiz bir kabullenişe bırakmıştı. Dünya yavaş yavaş, fark edilmeyecek kadar sinsi bir şekilde ruhunu kaybediyordu. Bu yavaş çürümeyi ilk hissedenler, her zaman olduğu gibi baharların muhafızları oldu. Kuzeyin ebedi karla kaplı zirvelerinde, Fuyu no Izumi'nin bekçisi Miyako, buzdan sarayının penceresinden aşağıya bakıyordu. Gözleri, donmuş bir göl kadar durgun ve derindi. Kırağı beyazı saçları, omuzlarından bir şelale gibi dökülüyordu. Kutsal baharının suyu her zamanki gibi berraktı ama Miyako, suyun en derinlerinde, kalbinde hissettiği o hafif titreşimin aynısını görüyordu. Suyun donma derecesi eskisi kadar saf değildi. Denge zayıflıyor, diye fısıldadı kendi kendine. Soğuk nefesi camda buğu oluşturdu. Mantığı ona bunun kaçınılmaz bir son olduğunu söylese de, ruhunun derinliklerindeki görev hissi bu fikri reddediyordu. O, bir muhafızdı ve görevi, ne pahasına olursa olsun korumaktı. Aynı anda, güneyin kavurucu çöllerinin ortasındaki bir vahada yer alan Natsu no Izumi'nin başında, enerjisi güneşin kendisiyle yarışan Katsumi yerinde duramıyordu. Kaslı kollarını göğsünde birleştirmiş, sürekli kaynayan ve buhar çıkaran pınarına öfkeyle bakıyordu. Ateş kırmızısı, diken diken olmuş saçları, içindeki volkanik öfkenin bir yansımasıydı. "Bu ne demek oluyor?" diye gürledi. "Suyun sıcaklığı düşüyor. Neredeyse ılık sayılır."
Öfkeyle yere vurduğu ayağının altından küçük bir alev fışkırdı. Katsumi için her şey ya hep ya hiçti, ya yakıcı bir tutku ya da buz gibi bir hiçlik. Griye, ılıklığa tahammülü yoktu. Dünyadaki bu ruhsuzlaşma, bu renksizlik onun için en büyük hakaretti. Bir şeyler yapmalıydı ve hemen yapmalıydı. Eylemsizlik onu içten içe yakıyordu. Batı'nın sonsuz ve hışırdayan ormanlarında, Aki no Izumi'nin muhafızı Yuzuki, sarı ve turuncu yaprakların üzerinde sessizce meditasyon yapıyordu. Upuzun, kızıla çalan kahverengi saçları rüzgarda nazikçe dalgalanıyordu. Gözleri kapalıydı ama her şeyi görüyordu. Rüzgarın fısıltılarını, ağaçların yorgunluğunu, toprağın iç çekişini, baharının suyu, normalde düşen, yaprakların ve geçen zamanın anılarını yansıtan bir ayna gibiyken, şimdi çamurlu ve bulanıktı. Anılar silikleşiyor, fısıltılar anlamsız uğultulara dönüşüyordu. Yuzuki, olan bitenin farkındaydı. Diğerleri gibi fevri ya da soğukkanlı bir tepki vermedi, sadece hissetti. Dünyanın hafızasını yitirdiğini, anılarının bir bir silindiğini ve bu gidişatın sonunun mutlak bir boşluk olduğunu biliyordu. O, gözlemciydi ve en doğru anı bekliyordu. Doğuda, her daim çiçek açan ağaçların ve zümrüt yeşili çayırların ortasındaki Haru no Izumi'nin yanında ise Ren diz çökmüştü. Koyu yeşil saçlarının arasına baharın ilk çiçeklerinden birkaç tane takılmıştı. Nazik ellerini, normalde hayat fışkıran ve dokunduğu her şeyi iyileştiren suya daldırdı. Ama şimdi suyun şifası zayıflamıştı. Yeni açan bir zambak, onun dokunuşuyla canlanmak yerine daha da soldu. Ren'in kehribar rengi gözleri endişeyle doldu. O, grubun kalbi ve umuduydu. Diğerleri savaşır, gözlemler ya da mantık yürütürken, Ren her zaman bir çözüm, bir yeniden doğuş yolu bulurdu. Ama şimdi, kendi gücünün bile bir çiçeği hayata döndüremediğini görmek, kalbine bir hançer gibi saplandı. Bu sadece bir zayıflık değildi, bu bir sonun başlangıcıydı. O gün, dört muhafız da aynı anda gökyüzüne baktı. Milyonlarca kilometre uzakta olmalarına rağmen, aynı kader çağrısını duydular. Gökyüzü, bir anlığına renksiz bir griye büründü ve sonra, tam merkezinde, hiçliğin ortasında tek bir damla belirdi. Gözyaşını andıran bu hayali damla, titreşerek yere düşmeden önce eriyip kayboldu. Bu, bin yıldır görülmemiş bir işaretti. Kayıp baharın gözyaşı. Bu işaret, onları bir araya getiren kadim bir büyüyü tetikledi. Miyako buzdan tahtından kalktı, Katsumi öfkesini eyleme dönüştürmeye karar verdi, Yuzuki gözlerini açtı ve Ren solan zambağı yavaşça toprağa bıraktı.
Dördü de nereye gitmeleri gerektiğini biliyordu. Dünyanın tam merkezinde, mevsimlerin buluştuğu ve artık sadece harabe halinde olan kadim bir tapınakta bir araya geleceklerdi. Yolculukları uzun ve sessizdi. Bir araya geldiklerinde, tapınağın yıkık sütunları arasında birbirlerini süzdüler. Bin yıldır farklı köşelerde nöbet tutan ruhlar, şimdi ilk kez bir aradaydı. Sessizliği ilk bozan Katsumi oldu. Sabırsız adımlarla ortaya yürüdü. Boş boş duracak mıyız? Dünya ölüyor, pınarlarımız can çekişiyor ve biz burada birbirimize bakıyoruz. Bir planı olan var mı? Miyako, soğuk ve mesafeli tavrıyla cevap verdi. Acelecilik sadece hatalara yol açar, Natsu muhafızı. Önce durumu anlamalıyız. İşaret, kayıp baharı işaret ediyor. Ama nerede olduğunu veya onu nasıl bulacağımızı bilmiyoruz. Yuzuki, her zamanki gibi sakince etrafındaki rüzgarı dinleyerek söze karıştı. Eski metinler, kalp baharı kaybolduğunda dünya ruhunu yitirir der. Ama aynı metinler bir kehanetten de bahseder. Dört bir araya geldiğinde, beşinciye giden yol kendini belli eder. Yol, dünyanın unuttuğu melodide gizlidir. Herkesin bakışları, umudun temsilcisi Ren'e döndü. Ren, hüzünlü bir gülümsemeyle onlara baktı. Bir melodi, babam bana çocukken hep bir ninni söylerdi. Beş Pınar'ın şarkısı olduğunu söylerdi ama son mısrasını asla söylemezdi. Unutulduğunu, zamanla kaybolduğunu anlatırdı. Belki de aradığımız şey o ninninin kayıp kısmıdır. Tam o anda, tapınağın ortasındaki taş sunakta belli belirsiz bir ışık parladı. Dördü de yaklaşırken, su tablasının üzerinde asırlardır uyuyan kadim bir haritanın belirdiğini gördüler. Harita, bildikleri dünyaya ait değildi. Farklı diyarları, bilinmeyen adaları ve tuhaf isimli şehirleri gösteriyordu. Haritanın tam ortasında ise tek bir sembol vardı. Beş yapraklı bir yonca. Miyako haritayı incelerken, bu harita bize bir rota çiziyor dedi. Dört farklı yere işaret ediyor. Katsumi'nin gözleri parladı, sonunda bir hareket başlıyordu. O zaman ne bekliyoruz? Bölüşelim ve o yerlere gidelim. Hayır diye itiraz etti Ren nazikçe ama kararlı bir sesle. Kehanet dört bir araya geldiğinde diyor. Ayrı düşersek bu yolculuğu tamamlayamayız. Bu yolculuk sadece fiziksel bir arayış değil, dördümüzün de bir bütün olması gerekiyor. Yuzuki başıyla onayladı. Ren haklı. Kışın mantığı, yazın tutkusu, ilkbaharın umudu ve sonbaharın bilgeliği. Ancak hepimiz bir arada olursak o kayıp melodiyi yeniden besteleyebiliriz. Beşinci bahar, tek birimizin değil, hepimizin ruhunun bir parçası. Böylece, dört muhafız kaderlerini ve dünyalarının geleceğini o yıkık tapınakta birbirine bağladı.
Aralarındaki farklılıklar aşılmaz birer uçurum gibiydi. Miyako'nun buz gibi mantığı ile Katsumi'nin yakıcı öfkesi, Yuzuki'nin melankolik gerçekçiliği ile Ren'in sarsılmaz iyimserliği sürekli çarpışacaktı. Ama hepsinin paylaştığı bir şey vardı. Görev bilinci ve kaybettikleri, dünyayı yeniden canlandırma arzusu. Kadim harita ilk durağı gösteriyordu. Güneşin bir daha hiç doğmadığı söylenen, sis ve gölgelerle kaplı fısıltılı bataklıklar. Dünyanın unuttuğu melodinin ilk notasını bulmak için çıktıkları bu tehlikeli yolculuk, sadece kayıp bir pınarı değil, aynı zamanda kendi içlerinde kaybettikleri parçaları da bulma yolculuğu olacaktı. Gölgelerin ardında hangi sırların ve tehlikelerin yattığını bilmeden dört muhafız birlikte ilk adımlarını attı. Ve böylece bir efsane yeniden canlandı. Fısıltılı bataklıklar adının hakkını veriyordu. Diz boyu, grimsi suyun içinden çürümüş ağaç kökleri birer iskelet parmağı gibi uzanıyordu. Sürekli bir sis tabakası görüşü birkaç metreyle sınırlıyor ve en rahatsız edici olanı da fısıltılardı. Geçmişin pişmanlıkları, geleceğin korkuları, kayıpların acıları, bataklık sanki dünyanın tüm kederini içine çekmiş ve şimdi onu ziyaretçilerinin kulaklarına üflüyordu. "Kulaklarınızı tıkayın," diye bağırdı Katsumi kendi zihnindeki öfkeli sesleri bastırmaya çalışarak. Bu bir tuzak. Miyako'nun yüzü her zamankinden daha solgundu. Mantığı, bu seslerin sadece birer ses dalgası olduğunu söylüyordu ama içinde bir yerlerde en derin mantık hatalarını, en soğuk kararlarının yol açtığı yalnızlığı duyuyordu. Yuzuki ise en kötü durumdaydı. Gözlerini kapatmış olduğu yere çömelmişti. O, anıların muhafızıydı ve bu bataklık ona unuttuğu her bir hüznü, tanık olduğu her bir sonu tekrar yaşatıyordu. Onları bu durumdan kurtaran Ren oldu. Ellerini suya daldırdı ve tüm gücüyle umudu yeniden doğuşu çağırdı. Etrafında küçük parlak bir ışık halkası oluştu. "Bunlar sadece yankı," dedi sesi, titreyerek ama kararlılıkla. "Gerçek değiller. Bataklık bize en büyük korkularımızı gösteriyor. Birbirimize tutunmalıyız." Yuzuki, Ren'in sesini duyup başını kaldırdı. Gözyaşları yanaklarından süzülüyordu. "Melodiyi, melodiyi duydum," diye fısıldadı. Tüm bu kederin, tüm bu pişmanlığın altında çok zayıf bir nota var. Acının şarkısı, melodinin ilk notası bu olmalı. Diğerleri ona odaklandı. Yuzuki tüm gücünü toplayarak o tek, hüzünlü notayı mırıldandı. Nota havada titreşir titreşmez, etraflarındaki fısıltılar bir anlığına kesildi ve önlerindeki siste bir yol belirdi. Bu yolu takip ederek bataklığın kalbinde, çürüyen bir ağacın kökleri arasında parlayan ilk müzik notasını somut bir ışık formunda buldular.
Ona dokunduklarında nota içlerine işledi ve harita güncellendi. İkinci durak, gökyüzüne alevden diller uzatan yanan kanyonlardı. Yanan kanyonlar, Katsumi'nin elementinin saf ve kontrolsüz haliydi. Her yer yıkıcı bir öfkeyle yanıyordu. Katsumi öne atılıp alevleri kendi alevleriyle kontrol etmeye çalıştı. Ama bu, yangına körükle gitmekten farksızdı. Alevler daha da güçlendi. Miyako buz gücüyle yolu açmaya çalışsa da sıcaklık o kadar yoğundu ki yarattığı buz anında buharlaşıyordu. Güçle olmayacak, dedi Yuzuki sakince. Bataklıktaki gibi bu kanyonun da bir ruhu var. Öfkeyle yanıyor. Onunla savaşamazsın, onu anlamalısın. Katsumi ilk defa duraksadı. Anlamak mı? O her zaman savaşmayı tercih ederdi. Ama şimdi çaresizdi. Ren elini omzuna koydu. Öfke de bir duygudur Katsumi. Onu yok etmeye çalışma. Ona bir amaç ver. Katsumi gözlerini kapattı. Kendi içindeki ateşi hissetti. Bu ateş sadece yıkım değildi. Aynı zamanda tutkuydu, koruma içgüdüsüydü, yaşama arzusuydu. Tüm bu duyguları birleştirerek, alevlere karşı savaşmak yerine onlarla uyum içinde dans etmeye başladı. Öfkesini bir kalkan gibi kullanmak yerine onu bir köprüye dönüştürdü. Kanyondaki yıkıcı alevler, onun kontrollü tutkusuyla birleşince sakinleşti ve alevlerin tam ortasında ikinci nota belirdi. Tutkunun şarkısı. Üçüncü durak, her şeyin kristalden olduğu ve her kristalin binlerce yanılsama yansıttığı ayna zirveleriydi. Burada karşılaştıkları şey, ne keder ne de öfkeydi, şüpheydi. Her kristal, onlara başarısız olacakları, birbirlerine ihanet edecekleri, görevlerinin anlamsız olduğu farklı bir gelecek gösteriyordu. En çok etkilenen Miyako'ydu. Saf mantığı, olasılıkların sonsuzluğu karşısında parçalandı. Hangi yolun gerçek olduğunu analiz edemiyordu. Gördüklerine inanma Miyako, dedi Ren. Gözleri kapalıydı. Hissettiklerine inan, biz buradayız, gerçek olan bu. Katsumi, sabırsızlıkla bir kristali yumrukladı ama yumruğu kristalin içinden geçip gitti. Yansımalar ona güldü. Yuzuki, etrafa bakıp fısıldadı. Gelecek yazılmamıştır. Geçmiş ise bize yol gösterir. Hepimiz buraya bir amaç için geldik. Farklılıklarımız bizi buraya getirdi. Miyako arkadaşlarının sesini duydu. Gözlerini kapattı. Mantığını bir kenara bıraktı ve hayatında ilk defa sadece kalbinin sesini dinledi. Arkadaşlarına olan güvenini, görevlerine olan inancını.
Gözlerini açtığında binlerce yansımanın içinde tek bir tanesinin farklı parladığını gördü. O yansımada dördü yan yana duruyordu, yüzlerinde bir gülümseme vardı. O yansımaya doğru yürüdüler ve üçüncü notayı buldular, inancın şarkısı. Dördüncü bir işaret yoktu. Harita tamamlanmış gibi görünüyordu ama hala bir şeyler eksikti. Yıkık tapınağa geri döndüler. Üç nota etraflarında havada asılı duruyordu. Hüzünlü bir melodi, tutkulu bir ritim ve berrak bir armoni. Dördüncü nota nerede, diye sordu Katsumi. Bütün dünyayı gezdik. Ren, babasının ninnisini mırıldanmaya başladı. İlk üç nota onun melodisiyle birleşti. Ama şarkı hala eksikti. Son mısra, diye fısıldadı Ren. Babamın unuttuğu mısra. Yuzuki gülümsedi. Belki de unutulmadı Ren. Belki de henüz yazılmamıştı. Miyako'nun gözleri parladı. Kehanet, dört bir araya geldiğinde, yolculuk, notaları bulmak için değildi. Notalar, bizi bir araya getirmek içindi. Dördüncü nota bir yerde saklı değil. Dördüncü nota, diye tamamladı Ren, arkadaşlarının yüzüne tek tek bakarak, biziz. Fark ettikleri o anda, dördü de birbirlerinin ruhunu hissetti. Miyako'nun sakin mantığı, Katsumi'nin dizginlenmiş tutkusu, Yuzuki'nin bilge hafızası ve Ren'in sarsılmaz umudu. Dört farklı element, dört farklı mevsim, tek bir amaç uğruna birleşmişti. Birlikte, o ana kadar var olmayan dördüncü notayı seslendirdiler. Bu ne hüzün, ne tutku, ne de inançtı. Bu, ahenkin şarkısıydı. Melodi tamamlandığında, tapınağın ortasındaki sunak parladı ve içinden su değil, saf bir ışık fışkırmaya başladı. Kokoro no Izumi, yani kalp baharı, bir yer değil, bir varoluş haliydi ve onu yeniden uyandırmışlardı. Bahardan fışkıran ışık tüm dünyaya yayıldı. Gökyüzü yeniden canlı renklere büründü. İnsanların yüzündeki yorgunluk silindi, kahkahaları yeniden yürekten gelmeye başladı. Muhafızlar, kendi pınarlarının da güçlendiğini hissettiler. Fuyu no Izumi'nin buzu daha saf, Natsu no Izumi'nin ateşi daha parlak, Aki no Izumi'nin anıları daha berrak ve Haru no Izumi'nin şifası her zamankinden daha güçlüydü. Görevleri tamamlanmıştı. Artık ayrılma vakti gelmişti. Ama bu seferki ayrılık bin yıl önceki gibi bir kopuş değildi. Sanırım soğukkanlılığın bazen işe yarayabiliyor Miyako, dedi Katsumi, gözlerini kaçırarak. Miyako hafifçe gülümsedi. Bu, Katsumi'nin ondan gördüğü ilk gülümsemeydi. Tutkun olmadan o kanyonu asla geçemezdik Katsumi.
Yuzuki ve Ren birbirlerine baktılar. Söze gerek yoktu. Biri dünyanın hafızasıysa, diğeri de umuduydu. Biri olmadan diğeri anlamsızdı. Artık dört kutsal baharın muhafızları değillerdi. Beş baharın muhafızlarıydılar. Dünyanın dört bir köşesine dağıldılar ama ruhları, tamamladıkları o ölümsüz melodiyle birbirine sonsuza dek bağlı kaldı. Çünkü dünyanın kalbini yeniden canlandırırken, aynı zamanda kendi kalplerinin eksik parçalarını da bulmuşlardı. Ve dünya, mevsimlerin uyum içinde dans ettiği sürece, bir daha asla ruhunu kaybetmeyecekti.